1. Ev işlerinde eşlerine yardımcı olan erkeklerin çoğunluk kısmı yalan söyleme konusunda diğer erkeklere nazaran daha meyillilerdir. 2. Her 7 yılda bir görüştüğünüz arkadaşlarınızın yarısıyla görüşmediğinizi ve yeni arkadaşlarla görüştüğünüzü biliyor muydunuz? Ya da bunu hiç merak edip irdelendiniz mi? 3. Sivrisineklerin sizi ısırmadığını ve kanınızı emdiğini bilirsiniz sanırım. Ama sonrasında kanınızı emdiği yerin üzerine işediğini biliyor muydunuz? Cidden mide bulandırıcı. 4. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth, 2. Dünya Savaşı sırasında aktif olarak makineci ve sürücü olarak görev yapmış. 5. 11 Eylül terör saldırısından sonra Afrika'nın ünlü Masabi kabilesi Amerikan hükümetinde yardım amaçlı 14 tane sinek göndermiş. Cidden de ilginç. 6. Beyaz perdenin ünlü ismi Bruce Lee, filmlerdeki dövüş sahnelerinde hareketlerini çok hızlı yaptığından seyircilerin görebilmeleri için bu hareketleri yavaş olarak yapıyor. 7. Amerikan sitcomlarında duyduğumuz gülme seslerinin bir 8. Dünya üzerindeki yaşamın tümü bir yıla sığdırabilseydi eğer insanların ömrü 2 saniye olurdu. 9. Japon bilim insanları, insanlar uyurken gördükleri rüyaları dijital olarak ekrana yansıtacak bir teknoloji geliştirmişler. Umarım Türkiye'ye de gelir. 10. Ve son ilginç bilgi. 12 yaşında olan bir çocuk kız kardeşini bir Amerikan geyiği saldırısından World of Warcraft oyunundan elde ettiği yetenekler sayesinde kurtarmayı başardı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar ve Eagle Gaming yazısının altında çıkan abone olma tuşuna da basmayı unutmayın. Oradan kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir daha fazla bilgilendirici video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like butonuna basmayı unutmayın ve yorumlarda bunu evet hayır olarak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.